Sabret Kınalı, az kaldı.
Yavaş Bulut, canını acıtma sakın.
Nerede dolaştın böyle? Söylesene Kınalı, kaçıncı diken bu?
Bahar geldi ya, yerinde durmaz artık.
Sırf Kınalı mı? Baksanıza duman da ortalıkta görünmüyor.
Biraz önce kurbağaların peşinde koşarken gördüm onu.
Yaşasın gökkuşağı.
Maysa'yı da bulamayız artık.
Hey, siz ne yapıyorsunuz orada? Ne oldu Kınalı'ya?
Bu beşinci.
Söylesene nerede gezdiniz Kınalı'yla Maysa? Ayağı diken dolu.
Biz bir yere gitmedik ki.
Onu korumalısın ablacığım. O daha çok küçük.
Sana gökkuşağının bittiği yeri göstereyim mi Kınalı?
Hey! Beni de bekleyin.
Maysa kızım, neredesin? Gökkuşağı çıkınca koyunları süsleyecek kimse kalmaz tabii.
Yetiştim mi size? Bu boncukları unutmuşsunuz.
Acele etme ana, gökkuşağı molası verdik.
Aa, alakuşak mı çıkmış?
Benden bu kadar.
Pes etmek yok Maysa.
Benden de bu kadar. Çok yoruldum.
O kadar yol geldik. Kiraz neden gökkuşağı yerinde durmuyor? Hep bizden uzaklaşıyor.
Kim bilir?
Belki bir gün geçeriz öte tarafına, değil mi?
Biliyor musun? Umay Ana yeryüzüne inmek için gökkuşağına binermiş.
Umay Ana kim?
Dede anlatmıştı ya, efsaneye göre bebekleri koruduğuna inanılırmış. Hatırlıyor musun? Kardeşim doğduğunda da gökkuşağı çıkmıştı.
Çıkmıştı, evet.
Kırmızı bir yayı varmış. Upuzun gümüş gibi dalgalı saçları varmış. Ne zaman ki bir bebek doğacak, atladığı gibi gökkuşağına...
Nereden geliyor bu dikenler? İşte bu sonuncusu. Heh, şimdi oldu. Dağılıp da bir daha toprağa saçılmak yok. Anlaştık mı? Sen de gördün Kınalı. Bütün dikenleri toplamıştım ama ben. Nereden geliyorlar anlamadım.
Gördün mü Kınalı? Kardeşin için Umay Ana geldi. Kınalı. Kardeşin nerede?
Maysa, uyandın mı? Of, öyle sıkıldım ki uyanmanı beklerken. Hadi gidelim.
Biliyor musun Kiraz? Umay Ana'yı gördüm.
Ne zaman?
Biraz önce düşümde. Uzun, upuzun saçları vardı.
Ben de dedeye yardım edeceğim.
<clears throat> Dur Bulut, tedirgin olur hayvan. Buradan bak.
Ama dede çok yoruldu.
Yorulmaz o.
Çok mu acı çekiyor?
Korkma. Katlanamayacağı bir acı değil.
Kötü oluyorsan azıcık uzaklaş Günseli.
Yavrunun ilk halini kaçırmak istemiyorum.
Aa!
Hani göremiyorum.
Şşt! Sessiz olun. Tedirgin etmeyin hayvancığı.
Herkes neden buraya toplandı?
Bir buduğumuz oluyor yavrum.
Buduk mu?
Hani devemiz hamileydi ya.
Dede devemizin doğurmasına yardım ediyor.
Yaşasın! Nerede?
Şşt, yavaş kızım. Sen böyle bağırırsan hayvancık ürker sonra.
Görmek istiyorum ama.
İşte doğdu. <laughs>
Ben de bakacağım.
Neden ayaklanmadı?
Korkma kızım. Alışsın hayvancık hele.
Ay, ben bakamayacağım. Ya bir şey olursa?
Hiçbir şey olmayacak. Göreceksiniz.
Ya, söylemiştim size. Yaşasın.
Ona bir isim bulmalıyız.
Boncuk olsun.
Gökkır olsun.
Boncuk olsun lütfen.